Merhaba arkadaşlar, BonBonTV'ye hoş geldiniz. Ben Hasan.
Ben Tuğçe.
Ben Sıla.
Bugün Sıla ve Tuğçe ile çok acayip bir yarışma yapacağız. Bir tahmin etme yarışması. Hani böyle çok kilo veren insanlar vardır, bilirsiniz.
Evet, evet.
Evet.
Onların bir önce fotoğrafı bir de sonra fotoğrafı vardır. Kilo verdikten sonra tanınmayacak halde.
İkisi başka insan oluyor zaten.
Evet.
Evet, bambaşka insanlar. Bugün sağlıklı yaşam adına inanılmaz kilo veren insanları derledik. Ve sizlerden bu insanların öncesi ve sonrası fotoğraflarına bakarak ne kadar kilo verdiğini tahmin etmenizi isteyeceğim.
Hı.
Ve e, yarışmanın
Oho.
Zor ya.
sonunda kaybeden yine sağlıklı yaşam adına bu dumbbell'ı otuz kere kaldıracak.
Ama her şey sağlıklı yaşam için.
Kaç kiloluk?
Bu mu? Bu da kaç kiloluk? iki kiloluk.
İki kiloluk.
iki iki mi? Yoksa ya dört mü iki mi?
Yok, tek eline, tek
Ha.
Tekeli kaç tane?
elle iki tane. otuz tane.
otuz.
İyi midir? Yükselteyim mi?
Deneyeceğiz. Benim hiç aram yok çünkü böyle spor aletleriyle.
İyi. İyi ya.
Peki.
otuz iyi yani.
O zaman ilk fotoğrafımıza başlıyoruz.
Tamam.
Rusya'dan bir hanım kızımız.
Wow.
Aynı kişi değil mi bu?
Kesinlikle aynı kişi.
Dövmeleri ha. Nasıl yani?
Tamamen değişmiş yani. Bunu annesi bile şu an görse tanıyamaz herhalde.
Dövmeler de bir kendini bulmuş zaten yani.
Evet.
<laughs>
Evet, dövmeler de kendini bulmuş gerçekten.
Ben elli beş diyorum.
elli beş diyorsun.
elli beş.
Sıla.
Bakalım bu kızcağız elli elli beş kilo duruyor zaten.
Şu anda evet.
Ekleme yapsak.
Sıla çok matematiğe girdi ama.
yüz beş, yüz. İyi altmış diyorum ben de o zaman.
Gerçi şu an birinci.
altmış diyorsun.
Ha.
Hı.
Sen elli beşte son kararın.
Yani.
Senin altmışta son kararın.
altmış dedim.
Bu hanım kızımız tam altmış kilo vermiş.
Oo.
Wow, tam bildim.
Sıla bildi.
<laughs>
Ee, ve tam bir senede.
Bir sene.
Ne?
Bir sene kısa bir süre, bir sene ya.
Başarabilir misin Tuğçe? on iki ayda altmış kilo.
altmış kilo bir insan demek ya.
on iki ayda altmış kilo.
Gerçi gerçek böyle şeyler var hakikaten. Ya var yani.
Bir insan gitmiş yani bir senede.
Yani bence mucize.
altmış kilo bir insan kilosu.
Bir ilkokul çocuğu, ortaokul çocuğu çıkmış düşün yani.
Evet.
Allah'ım ben üç
<laughs>
Evet.
kilo verince nasıl seviniyorum iki sene için.
Ortaokul çocuğu çıkmış.
<laughs>
Evet.
Tamam. Neyse geçelim.
Benim de bir beş kilo fazlam var. Sıra geldi ikinci soruya.
Hı.
Bu kadın da Amerika'dan. O da bir sene içinde kilo vermiş. Farkı görüyorsunuz herhalde.
O devam ediyor zaten galiba spor yaparken <laughs> fotoğrafı.
Evet, aynen.
Evet, olabilir.
Çok fazla görmedim ben ya.
Ne diyorsun?
Böyle elli incelmiş.
Ama beli incelmiş. Evet fazla değil ama.
Bir altmış kilosu yok da.
Yok yok hayır evet bence de.
Var mı bir tahminin?
on sekiz.
otuz beş.
otuz beş diyorsun
Wow.
Hmm.
Nasıl?
Tuğçe.
Bakayım. Bakayım.
Sıla sen?
Ha, bir dakika. <laughs> Arada
Sen büyük
Ne bileyim salladım
kaldım.
açtın kapıyı.
yani.
Büyük açtı ama bence iyi yaptı yani.
Büyük açtın kapıyı.
Bel çevresine bakıyorum. Tamam yirmi beş diyeyim ben.
yirmi beş dedin, otuz beş
Ha.
Evet.
dedin. Son kararlarınız.
Yani aynen.
Değiştirmek istemiyorsunuz.
Yok, hayır.
O zaman söylüyorum, bu kadın tam kırk kilo vermiş.
Maşallah.
Tamam.
kırk kilo. Ve böylece bir bir oldu.
Alkışlıyorum. <laughs>
Tuğçe bir, Sıla bir oldu.
Yine daha vereceği bir yirmi var. <laughs>
Verecek belli yani.
<laughs> Belli.
Yürüyüş yapıyor.
Tamam.
O enerjiyi ben de görüyorum o yürüyüşünde.
Tamam. Bir bir.
Kaç? Bir bir. Tamam.
Evet. Hadi.
Heyecanlı.
Üçüncü soruya geçiyoruz. Bu kadın, aman bu adam kaç kilo vermiş?
Of.
Yerinden kalkamayan bir adamken şimdi dimdik ayakta.
Bunun bir yüz yirmisi var.
yüz yirmi.
Ya, yok ya, hayır.
Evet.
Zaten toplamı yüz ellidir onun.
yüz elli mi?
Tabii. yüz elli
Ben yüz yirmi
Sıla yüz
yüz altmış.
kilo vermiştir diyorum valla.
yirmi diyor, sen
yüz yirmi diyorsun, tamam. Ben yetmiş diyorum. yetmiş diyorum.
yetmiş diyorsun.
Hı.
Sen yüz yirmi diyorsun.
Evet.
Son kararlar mı?
Son.
Evet.
O zaman söylüyorum.
yüz yirmi olamaz ya.
Bu adam elli beş kilo verdi.
Nasıl yani?
Aslında biraz fotoğrafın şeyinden, kadrajından dolayı burada çok
Ha, yandan.
Oturuyor.
çok kilolu görünüyor ama burada dik durduğu için daha az kilolu görünüyor. elli beş kilo vermiş.
Zaten toplamı yüz kırk filandır şu hali yani.
Evet.
İyi de yani boyuna bağlı bence.
Evet, boyu da uzun muhtemelen.
Boyu da uzun tabii.
Uzunsa daha fazla olması lazım kilosunun.
O yüzden şu bölgeyi çok, karın bölgesini çok şişirmiş.
Aynen.
Ama
Tamam.
Neyse tamam yani bilemedik, iki bir oldu.
elli beş kilo.
<laughs>
Ben yeniliyorum.
iki bir Tuğçe önde. Sonradan açıldın Tuğçe.
Hadi. Tamam.
O zaman dördüncü soruya geçiyorum.
Ah dörtte.
Evet.
Ve dördüncü sorumuz.
Bilmem lazım.
Rusya'dan bu kadın sizce kaç kilo verdi?
Hmm.
Bu da bayağı yapılı bir abla.
Evet. Aynı zamanda çok da neşeli.
İri. <laughs> Evet.
Evet. Evet.
Sürekli gülüyormuş gibi.
O zaman da neşeliymiş galiba.
Evet evet.
Evet. Hep neşeli.
Hmm.
Sıla.
yetmiş diyorum ben yine.
yetmiş diyorsun.
Hı hı.
Ben de kırk beş diyorum. Valla
kırk beş
Sen de kırk beş diyorsun.
buna da çok göremedim.
mi?
Ne bileyim.
yetmiş dedin. Tam yetmiş kilo vermiştir dedin.
kırk beş mi? Evet ya.
Sen de kırk beş dedin.
Aynen. Yani.
Son kararlar.
Bakalım.
Evet. Ne yapalım?
Ay çok heyecanlı.
Bu kadın elli bir kilo vermiş.
Hmm.
elli bir kilo.
Ben yaklaştım.
Evet.
iki iki oldu.
Sen.
Böylelikle iki iki oldu ve son soruya geçiyoruz.
Aynen.
Bilen kazanıyor.
Aa!
Ah, evet hadi.
Bakalım bu dumbbell'ı otuz kere hanginiz kaldıracak?
Helecan, helecan, helecan.
Geçiyorum ve geçtim. Beşinci soru.
Hmm.
Bu adam kaç kilo vermiş? Aynı yerde aynı pozu vermiş.
Çok da efsane bir kilo gitmemiş gibi geldi bana ama bilemedim ya.
Evet, bana da öyle gel- geliyor.
Hmm, elli.
otuz diyorum ben de.
elli diyorsun. Sen de otuz diyorsun.
elli, elli diyorum.
Hatta o kadar bile diyemiyorum yani. Hakikaten otuz.
Ne bileyim, elli dedim.
Okey. Son kararlar.
Gitmiş bayağı. Hı.
Bu adam tam seksen bir kilo vermiş.
Nasıl? Niye gözükmüyor?
Niye gözükmüyor?
Niye belli olmuyor?
Evet ama kendi bloğundan tuttu ve söylediğine göre seksen bir kilo vermiş.
seksen bir.
Yani sanırım orantılı bir kilo verdiği için bize diğerine göre hani göbeği eridi ya da işte omzu daraldı falan gibi değil.
Doğru.
Bu adam bütünlemesine seksen bir kilo vermiş.
Güzel vermiş.
Böylece sen kazanmış oldun.
Ben. Ben kazandım.
Sıla, Sıla'cığım.
Ben bu adamın yerinde olsam seksen kilo versem ve şu halde dönsem yani seksen kilo verdikten sonra oturur ağlarım yani.
Her şey sağlıklı yaşam için.
Başlayayım mı?
Hadi bakalım.
Aynı kolla.
Sağlıklı yaşam için otuz.
Sağlıklı yaşam için.
üç oldu. dört, beş, altı, yedi, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz.
Çekene de laf ediyor ya.
Ama gözler
Bravo Sıla.
Bu anam için, bu babam için.
gel. <laughs>
<laughs>
Tamam, güzel oldu bu.
Kilo verin ya, basit bu. Ne olacak bundan? Bakın ıspanak yediğimden. Böyle.
Maşallah, maşallah. Sen yiyor musun ıspanak?
Yiyorum, severim.
Bence ye.
Ben gerçek konuşuyorum ama baksanıza lütfen, çok rica ediyorum.
Sağlıklı yaşam için ıspanak yiyin.
Tamam.
Helal olsun.
Lütfen Tuğçe'cim.
Bu yarışmayı Tuğçe kazandı. Son soruda inanılmaz bir finalle kazandı. Sen de otuz en azından spor yapmış oldun. Bu arada tam şu linke tıklayarak hangi ünlünün daha boyu daha uzun adlı interaktif yarışmamızı da izleyebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın diyorum.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.